Daha önce böyle güzel bir pilav yemediniz. İddia ediyorum. Ay şimdi size demem gerekiyor ki işte misafiriniz geldiğinde kaynananıza, eşinize, sevgilinize değil arkadaşım. Bu tarif size, sizin için. En değerli olan sizin için. Damağınız şenlenecek. Diyeceksiniz ki ben daha önce bu pilavı neden yapmadım yahu? Ben bu pilavı daha önce neden yememişim yahu diyeceksiniz. Bu pilav şöyle bir pilav. İstersen bu pilavı e, zeytinyağını bol koyup soğuk meze gibi servis edebilirsin. Ilık tüketeceksen veya sıcak tüketeceksen pişirdikten sonra üzerine tereyağı koyup şöyle bir karıştırıp öyle tüketebilirsin. Şimdi bu pilavı size nasıl anlatsam bilmiyorum. Yani buram buram baharatımı anlatsam, şahane böyle damağınıza vuran o güzeller güzeli zeytinyağının tadını mı anlatsam, efendim içerisindeki o mantarın tadını mı anlatsam bilemiyorum. Yani öyle bir kararsızlık. Çünkü bu pilava biraz aşık olmuş olabilirim. Hayır, neden olmasın ki? Misafirinize çıkardığınızda bu pilav kapış kapış gidecek. Çünkü gerçekten inanın bana çok lezzetli bir pilav. E beğendiysen bir beğenini, yorumunu, en olmadı bir paylaşımını alırım. E bir sonraki tarifte görüşürüz. Öptüm.